Can Yaman yeni projesi Sandokan dizisi için kampa girecek. Polisiye dizi Viola Come il Mare'nin ikinci sezon çekimlerini tamamlayan Can Yaman, 2024'te başrolünü oynayacağı Sandokan dizisi için kampa girecek. Kariyerine İtalya'da devam eden Can Yaman'ın başrolünü oynadığı Viola Come il Mare dizisinin ikinci sezonu çekimleri geçen hafta tamamlanmıştı. Dizinin 40 ülkeye satılan ilk sezonu bu hafta BluTV'de Violet Like the Sea adıyla yayınlandı ve büyük ilgi gördü. Dizi biter bitmez yılbaşı tatiline giren ve ailesiyle hasret gideren yakışıklı oyuncu Sandokan dizisine hazırlanıyor. El Turco dizisinin yayınlanacağı platform için görüşmelerin sürdüğü oyuncu fiziksel olarak verdiği çabaya dikkat çekti. İtalya'da kurduğu derneğin yardım çalışmaları için uzun bir tura çıkan ve bir dizi etkinliğe katılan oyuncu, El Turco'da 100-102 kilo olduğunu, iki sezonunu çektiği Viola Come il Mare'de ise 91 ve 93 kilogram olduğunu belirtti ve yeni dizisi Sandokan'da da 85-86 kiloya inmeyi planladığını ifade etti. Sevenlerinin yeni yılını kutlayan Can Yaman hem de yeni rolünün içsel yolculuğu için, "Yeni yılda Sandokan hazırlıklarından önce kendimi biraz kapatmam gerekiyor," dedi.